Herkese merhabalar. Pekmezoğlu Grup'tan ben Kerim Pekmezoğlu. Çok güzel bir deniz manzarasıyla karşınıza geldim. Neredeyim? Mersin Erdem'li Akdeniz Mahallesi'ndeyim. 33 yıllık bir site burası. 5 katlı binanın 5. katındayız. Düşük kat olsun isteyenlere, deniz manzaram olsun isteyenlere buradan gönül rahatlığıyla 2+1 dairemi önerebilirim. Peki bu sitede neler var? Açık havuzumuz var, oturma bölümümüz var, kafeterya gibi kocaman bir oturma bölümü var. Açık otoparkımız mevcut. Ayrıyetten yaz aylarında burada sahilde şezlonglarımız yine mevcut efendim. Sitede asansör yok. Bunun da bilgisini verelim. 5 katlı binanın 5. katındayız. Eşyalı bir daire, 2+1 bir daire, full deniz manzarasıyla ömür boyu sizlerle kalacak bir daire. Dairenin fiyatını da belirtelim. Dairenin fiyatı 2 milyon 350 bin TL. Bir sonraki videoda daire içerisinin videosunu izleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın demeden önce 0553 494 73 53 telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Buranın da yıllık aidatı 13.000 TL. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.